Merhabalar, ben Aynur Taşyürek. Next Level Üreten Kadınlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Ee, başlangıç seviyesinde olan bir e, basit bir tepsimiz ve bunu biraz sonra çok güzel bir hale getireceğiz. Nasıl yapacağımızı söyleyeceğiz. Öncelikle bu pirinç malzeme. Çok kolay, bütün tedarikçilerde bulabilirsiniz. Fiyatları çok uygundur. İki tane fırçamız var, makas, su, plastik kaplarımız. Ee, tek renk boya tercih ettim bu sefer çünkü göreceğimiz görsele göre kendiniz farklı tercih edebilirsiniz. Bir tane vernik ve bir tane dekopaj tutkalına ihtiyacımız var. Ee, tepsimizin önce bunlar tozlu olduğu için temizlenip e, kurumuş olmasına özen göstermemiz gerekiyor. İsterseniz başlayalım. En önemli şey e, malzememizi, boyamızı, multi-surface olabilir veya normal bir akrilik boya olabilir. Çok iyi çalkalıyoruz, kalmış olabilir. Sonra kabımıza bir miktar alıyoruz. Şimdi bütün ana e, tepsimizin hepsini tek renk boyayacağız. Çünkü üstüne bir pirinç yapıştıracağımız için mutlaka açık renk olmalı. Hafif sulandırmamız gerekiyor. Çok iyi bunun birbirine karışması gerekiyor. Böyle bir akıcı olacak. İlk katımızı mutlaka biraz daha sulu. İkinci katımızı hafif duruma göre, tepsimizin altındakinin kusmasına göre daha az sulu yapabiliriz. Şimdi başlıyorum. Fırça darbelerimizdeki bilek hareketi çok önemli. Hani böyle böyle tek bir şekilde yapmıyoruz. Mutlaka sağ, sol, sağ, sol yapıyoruz. Sonra kenarları geçeceğiz. O ayrıntıları zaten siz yaparken kendiniz de bileceksiniz. Fırçanın ucunun nasıl akıcı olduğuna dikkat edeceksiniz. Ben size tamamen boyadıktan sonra göstereceğim. Bir yeri boyadıktan sonra tekrar tekrar aynı fırçayla iki taneden fazla geçmeyin. Fırça izi olur. O yüzden ben en az iki ya da üç darbenin yeterli olacağını düşünüyorum. Birazdan bu tepsimizi tamamen krem rengine boyadıktan sonra yaklaşık on beş dakika kurumaya bırakacağız. Kuruduktan sonra, tamamen kuruduktan sonra ikinci katı geçebiliriz.
Şu anda bir takım dalgalanmalar görüyorsunuz. Hiç önemli değil. Biraz kuruduktan sonra ikinci katı atınca bunların hepsi geçecek. Ben şimdi vaktimiz kısıtlı olduğu için size biraz daha hızlı elimde yapmaya özen gösteriyorum. Biraz bekleyeceğiz şimdi. Kenarını öyle yapalım. Tekrar merhaba. Ee, sizin vaktinizi almamak için tepsimin tamamen ilk katını boyadım. yirmi dakika bekledim, kurudu. Şimdi ikinci aşama, biraz önceki boyam biraz daha e, sıvıydı. Şimdi biraz daha boya ekliyorum ve ikinci katı boyuyorum. Bu arada tepsimin kurumasını beklerken fırçamın ucu kurumasın diye mutlaka sulu bir kapta fırçamızı bekletiyoruz. Çünkü bu fırçalar ipek uçludur. Kurursa, beklerse çok zor geri dönebilirsiniz. Çünkü bu fırçaları yıllarca kullanabilirsiniz. Tekrardan aynı renk boyamaya devam ediyorum. Biraz boya az gelecek. Tekrar takviye yapıyorum. Bu suda başka renk olmadığı için çok az bir katıyorum suyumu. İyice karıştırıp homojen bir boya elde edene kadar karıştırdım. Devam ediyoruz. İkinci kat boyadığımızda fırça izleri çok daha az belli olacaktır. Zaten tepsimizin tabanına pirinç yapıştıracağımız için bu ana alana iki kat yeterli ama diğer alanları üçüncü katımız boyamız gerekebilir. Açık renk olduğu için. Mesela bu tepsiyi koyu renk isteseydiniz, siyah kahverengi olsaydı tamamı iki kat yeterli olacaktı. Şimdi bir yirmi dakika daha bekleyeceğiz kurusun diye. Tekrar merhaba. İkinci kat boyamız da kurudu. Bayağı hiç elimizi değdiğimizde hiçbir şekilde e, elimize boya geçmeyecek şekilde olacak. E, daha önce göstermiştim, bir pirinç tabakamız var. E, tepsimiz orta boy olduğu için kenarlarından biraz kestim. Şekil farklı yapabilirsiniz. Mesela sadece şu kareyi yapabilirsiniz veya peçeteniz vardır, sadece gül vardır. Direkt tek kenara da yapabilirsiniz. Ama biz e, kullanacak kişi beyaz sevdiği için beyazın üstüne yapacağımız için tamamen tabanını kaplayacağız.
Hemen size e, pirinç kenarlarımızı nasıl şekil verdiğimizi gösteriyorum. Bunu hafif yakacağız. Pirinç çok çabuk yanan bir malzeme olduğu için hemen çakmağımızı yakıp böyle yapıyoruz. Tepsimize şey gitmesin. Yakıp hemen ellerimizle dumanını alıyoruz. Böyle doğal yanmış bir e, görüntü elde etmek için ve beyazın üstünde de çok şık duracak. Birazdan göreceksiniz. Dört köşesini bu şekilde yaparak tekrardan yapıştırdığımızda çok keyifli. Evet, şimdi dört tarafını da biraz önce gösterdiğim gibi çakmakla yaktık. Ben tam ortasında, kenarlarda bir boşluk olmasını istedim. Siz tamamen zeminini de kaplayabilirsiniz dediğim gibi. Kenarlarını yaktık. Yapıştıracağımız kağıt hazır. E, tutkalımızı yine sonradan atacağımız bir kağıda döküyoruz. Kesinlikle e, kuru bir fırça olmalı. Yapıştıracağımız yüzeye bu fırçayı sürüyoruz. Fırçayla tutkalımızı sürüyoruz. Tabanımıza hangi alansa ve bu şekilde üstünde kenarlarını yaktığımız için bir iz olmadan tam ortasına yapıştırıyorum. Evet, kenarlarında açık kalan kısımları ve tutkalımızla üstünden tekrar gidiyoruz. Bu tepsi mutfakta kullanacağımız bir malzeme olduğu için çok fazla suya değecek. O yüzden bu yapıştırma işini hem alttan hem üstten mutlaka yapmamızda fayda var. Harika renkte bir pirinçmiş bu da. Çok zevkli. Harika. Evet, şimdi bunu tekrardan bir on dakika kadar kurumasını bekleyeceğiz. Tamamen kuruduktan sonra vernik işlemimize geçeceğiz. Tekrar merhaba. E, iki kat boyamızı yapmıştık. İçine e, kenarlarını çakmakla yaktığımız bir güzel pirincimizi yapıştırdık. Tutkalımızı sürdük gene üst tabanına da ve yirmi dakika kadar bekledik. Hani işi riske atmayıp yirmi beş dakikada olabilir. Şimdi verniklemeye sıra geldi. Bunun için verniğimiz parlak vernik de olabilir, mat vernik de olabilir. Verniğimiz mutlaka kuru bir fırçamız olacak. Verniğimizi döküyoruz.
Ve verniklemeye başlıyoruz. Verniklemekte e, çok bir şey yok. Ne kadar verniklerseniz aslında bu tepside o kadar iyi. Çünkü tekrar ediyorum, mutfakta kullanacağımız için, çok su kullanılacağı için e, bunu en az iki defa daha verniklemeniz lazım. Ama her kat vernikte bir gün bekliyoruz. Bunun bir fırça yönüne gerek yok. Her tarafına nüfuz edilebilmesi önemli ve yeterlidir. Evet, vernikledikçe de parlayacak ve parladıkça da boyanın kendisi daha çok ortaya çıkacak. Şimdi tek kat verniğimiz de tamamlandı. Ee, bu suya değeceği için tekrar tekrar ediyorum. Bir gün bunu bekleteceğiz. Bir gün sonra tekrar kuru fırçamızla bir kat daha vernik yapacağız. üç dört gün sonra bir kat daha vernik yapmanızı tavsiye ederim ki mutfakta kahvenizi içtiniz, yemeğinizi, meyvenizi yediniz, sudan geçireceğiniz için üç katı öneriyorum. Ee, bu videoyu izlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Çok güzel misafirlerinizde çok güzel kahveleriniz olsun inşallah.